Sevgili dostlar, yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün İzmir Körfezi'nde Kaan abiyle av yapacağız. Çupra, lidaki karışık bir av olacak. Belki dönüşte de ne diyorsun abi, istavrite bakar mıyız?
İnşallah.
Aynen.
İnşallah. Bir çapari yaparız biraz.
Bize şimdiden rast gelsin.
Muhteşem bir havada çıkıyoruz. Sert bir havada döneceğiz.
Kesinlikle abi. Aynen. Bakalım giderken hava böyle ama dönüşte nasıl olacak? Şu deniz bisikleti değil mi? Batmış orada.
Evet. Bayağıdır orada.
Vallahi onu bir gün gelip var ya hayrıma kurtaracağım, oradan çıkartacağım.
Onun müze yapacağız.
<laughs> Aynen. Rüzgar rüzgar. Mamunla mı başlayalım?
Aynen. Var değil mi tasma?
Tamam. Var var.
Yavaş yavaş.
Evet, meramıza geldik. Bugün mamunla av yapacağız. Daha sonra yengeçe döneceğiz. Zoka kullanıyoruz. Hadi rast gelsin abi.
Haydi rast gelsin.
Hadi be. Vallahi çekti. Muhtemelen yem gitti abi bizim.
Şimdi aldım.
Aldı. Aynen, boş geliyor.
Ama bunda ya 1 ya 2 olmuş ya. Burada tasmayı vurdum.
Aynen.
Biraz güneşi gördüğümüz zaman yengeçe dönüş yaparız.
Tamam.
Yengeç biraz daha sert, hem sert vuruş oluyor hem balık seçiyor. İri balık alıyor.
Ne varsa deneyelim abi bugün ya. Bu arada şöyle güneşin doğuşunu da çekelim.
Evet.
Harika.
Evet.
İşte şu an yaşamak bile balıkta olmaya değiyor ya.
Muhteşem. Seni yeneceğim İzmir.
3 sene önce kıyıda çupra tutmaya çalışıyorduk abi.
Değil mi?
Aynen.
Biraz daha tutacağımız çupralar benim kepçeye girmez.
Evet o zaten abi şey kelebek kepçesi o ya.
<laughs>
Onu ben var ya geçen sene kanoda bir çupra kaçırdım.
Evet.
Sonra gittim kepçe aldım. Çok da büyük olmasını istemiyordum.
Ama mecburen kanoya o.
Evet yani beni idare etsin diye de gene de soktum o kepçeye bir çupra.
Aynen aynen. Aldı yine süper.
Aynen.
Kepçesiz çıkmam.
Abi kepçesiz hakikaten. Birçok balıkçıya eminim kötü bir tecrübe olmuştur yani. Ben Bostanlı'da bir levrek kaçırdım. Yani 3-4 kilo vardı. Tuna da vardı yanında. Çocuğun ağzı açık kaldı. Kepçe önemli. Abi.
Yani.
<laughs> Hakikaten balıklar beni bekliyor dedin.
En azından evet.
Güzel güzel. Yani artık Kavali'deki çupraya dönüyor abi.
Lidaki diyelim. Öyle ince. Evet.
Dönmüş o.
Güzel. Kötü balık değil.
Güzel.
Fena değil. Hadi bakalım başlayalım.
İlk atış ilk balık dedi.
Evet.
Evet, çuprada aradığımızı bulamadık. Şimdi çaparaya dönüyoruz. Haydi bakalım. Şöyle bir kontrol edelim çaparımızı.
Harika.
Evet, harika bir balık abi.
Nasıl bir levrek abi? Buza sokmuyorum. Bu hafta kaçıncı istavritimizi yedik artık?
Her seferinde diyorum bu hafta bir daha balık yemeyiz.
Oo, <laughs> aldım abi.
Şaka yapıyorum.
<laughs> Aldım vallahi aldım.
Bak.
Bana doğru mu yüzüyor yukarıya? Bir güzel bastı.
Tam yukarı basar.
Aynen.
Kolay gelir. Boşaltır da.
Oo, çok güzel, çok güzel.
Oo, çok iri. Çok iri, çok güzel.
Harika.
Bak ben geldim diyor.
<laughs> Hoş geldin, hoş geldin. Atayım mı? Canlı kalsınlar mı?
Azat Livara. Takımlar da güzel bir takım yani. Biraz çalışıyor. Limalar sağlam.
Ben şey yaptım. Kendi
Senin takım açtın değil mi? Aynen. Tamam.
onunu açtım abi.
Öbür livar, o livar değil.
Daha iyi çünkü şey atması daha kolay olacak.
Aynen. Hatta istersen kapağını açık tutarsın. Direkt atarsın.
Ha şöyle ya, keyfimiz yerine geldi valla. Ya çupra da şöyle arkadaşlar var ama küçük balık çok fazla. Yemi atar atmaz yiyor. Yani büyük balığa fırsat vermiyor. Onun sıkıntısını yaşadık. Neredeyse 2 paket mamunu yedirdik. İşte bir tane lida, bir tane kabalidakimiz var. Bol bol ısparoz var. İlk atışta değil mi ya? İndirir indirmez.
Aldım. Boylar da böyle, ebatlar böyle iri. Üçlü beşli gelince gerçekten güzel aksiyon yaşatıyor.
Aynen abi. Hop aldı. Yukarıda bastı abi.
Yukarıda mı?
Aynen.
Evet, o yukarıda orta sulara bakmak lazım arada.
Küçük ama bu.
İnce.
Geçen videoda <laughs> şey diyorlar, bunları salıyordum. Hani İstanbul'da falan bu boyları alınca adamlar troll ediyorlardı.
Tamam. İstanbul'da o iri ister.
Evet, bu boyları salıyoruz. Hop geldi. <laughs> Düşerken basıyorlar bir de var ya.
Evet.
Oo, bu da güzel abi, bu da güzel. Hatta ikili mi diyeceğim? Değil.
Tektir iri.
O ikili, ikili çok iri. Hop, çok güzel.
Oo. Çok şanslı. Yani.
Fazla çaperim var, verebilirim.
<laughs> Yani bak direkt en alttaki ikiyi alıyorsun.
Aynen abi.
Tamam.
Yok. Aldım mı? Çok iyi.
Daha tazesi denizde yani.
Evet. Öyle bir kuzenim vardı, oyuncuydu. Muazzez Ersoy'la falan başrollerde oynuyordu dizilerde. Bir dizide bunlar teknede balık tuttular. Sert balık tuttular. Sonra pişirdiler.
Aa, aldım.
Şey diyor, balıklar da diyor tazeymiş. <laughs> Ulan siz tuttunuz zaten. <laughs> Öyle diyor.
Balıklar da taze.
Senaristse kardeşim hiç.
Oo, çok güzel abi. Ah kurtuldu deme ya.
Tamam, orada gitti o.
Eyvah eyvah ya.
İri balıklar.
Ya var ya.
İri balıklar. O iki tane porsiyon olur o.
Yırttı. Aslında bir boşluk verdim mi orada? Yok.
Ya şimdi bunların ağız yapıları çok ince.
Evet.
Hayvan da güçlü. Abandığı zaman o iğnenin olduğu yerden yırtabiliyor. Eğer iğne güzel bir yere oturmadıysa sağa sola abandıkça yırtıyor.
Bir şey değil mi? Yine aldım. <laughs> Geri aldım onu.
Aldınız.
Kaçanı geri aldım. Gel gel gel. Ay yok, küçükmüş. Abi bir tane daha var. Sen bekle suda. Yani küçük dedim gene alınabilecek boyla.
Dışarı gidelim.
<laughs> Denize gitti. Ya denize attım bunu. Demek kaçacağı var.
Evet.
Buzluğa mı koysak ne yapsak abi? O kapalı şey yapacak ama.
Bir tane var bende ama çekmiyor. Biraz daha dolu.
Var var, altta balık var. Terlikle hava gelmeyeceksin abi. Anladım. Hele şu kulaklı terlikler falan var ya.
Evet.
Misine dolanıyor ya.
Nasıl?
Vallahi bak. Siz olun, terlikle hava gelmeyin.
Bir tane var bende. Ama güzel, fena bir boy değil. Güzel.
Oo güzel. Şöyle bir gösterelim abi boy. Şimdi kamerada uzaktan çıkmıyor ama ne tuttuğumuzu.
Evet, balıkların boyları
Güzel, iri.
güzel arkadaşlar. 3 tanesi böyle. 3'ü 4'ü porsiyon gelir yani.
Aynen.
Ama daha iriler gelecek. Bunlar daha fragman.
Hadi inşallah.
Ya bu öyle bir hastalık ya abi. Yani insan bir hafta falan olta atmadı mıydı, balık tutamadı mıydı? Değişik bir psikoloji içine giriyor yani.
Evet. Evet. Müthiş bir zevk.
Uzmanlar bunu <laughs> açıklasın abi.
Bunun şeyi yok, çözümü yok. Şimdi benim Recep kardeşim var. Şu anda Irak'ta, bugün geliyor İzmir'e dönüyor.
Evet.
Geçen sene onunla çok güzel avlar yaptık biz. Sabah 5'te çıkıyoruz. Akşam da suyuna kalıyoruz yani.
Maşallah.
14 saat. Bazen akşam 6-7 kıyıya geliyoruz artık. Bitmiş durumdayız. Ayakta da tekrar yok.
Ama
Recep diyor ki abi diyor, sabah olsun da balığa gidelim diyor.
<laughs> sağ olsun.
Ya diyorum dur bir gidelim, bir oturalım, dinlenelim de sonra gideriz.
Aynen.
<laughs> Ama sabah sanki ilk defa balığa gidiyormuş gibi tekrar koşarak gidiyor.
Evet.
Öyle bir hastalık. Tura gelen arkadaşlar diyor ki abi biz senin kadar heyecanlı değiliz diyor. Yani sen bizden daha heyecan yapıyorsun.
Her gün çıktığın halde, onca balık tuttuğun halde.
Her gün çıktığım halde. Sanki onlar tekneci de ben turcuymuşum.
Aynen. Her av yeni bir heyecan, yeni bir şey.
Aynen. Bugün bakalım neler olacak, neler koparacak. Karetta tekneye çarpacak mı? Kefal içeri düşecek mi? Bol macera, bol aksiyon.
Denizde olmak güzel ya abi her türlüsü yani. Vallahi çık çıkma yani. Hop hadi hadi. O aldı. <laughs> Çok iri olmasa da yok. Güzel basıyor.
Evet. Geziyor.
Geziyor ve gezdiriyor.
İleri.
Evet. Hop hadi gir içeri.
Güzel.
Bu ses gelecek abi. Hoppa aldım. Aldım usta. Geliyor o iri. İri bu abi. Uf nasıl basıyor?
Ya çift ya iri ha.
İri abi. Of.
Çift var mı elinde?
Çift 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 çift.
Oh harika. Harika.
Ustam görüyor musun balıkları? Şöyle kalabalık sürüye denk gelmedik ya. Hani böyle çaparlarında oldu.
Evet, hiç olmadı. Parça parça dönüyor balık altımıza. Bir geliyor alıyoruz iki tane.
Evet.
2 hafta önce 15-20 kilo balık oluyor zaten. Ciddi balıklar aldım yani.
Yavaş yavaş çıkıyor istavrit ya. Yani bu zamana kalması bile şey sürpriz diyor Teoman abi.
Evet, bence de öyle. Yani.
Aldı bıraktı. Oo. <laughs> Sanırım doldurdum abi.
Mutlu mu? Vallahi.
<laughs> Allah, oo, o kadar ağır geliyor ki anlatamam.
Süper ya.
Hadi inşallah.
Hadi bak.
Ah.
4 tane bekliyorum.
Uf.
Vallahi artık 4 mü olur 5 mi olur bilmiyorum ama çok iriler.
Çakır. Bu ne be?
Aynen 3 tane iri.
Ama işte palamut maşallah. <laughs> Süper. Oh.
Şöyle yapalım. Şunu da çekelim ki.
Allah uskumru kadarlar var.
Vallahi süperler abi.
Çingene palamutu gibi. Ya onlar iki tane kilo olsa doyuruyor yani.
Evet. Şöyle bu balıkları göstermek istiyorum size. Bir tanesi iğneden kurtuldu. Evet, şöyle istavritlerimiz. Şuna bakın. Geliyor mu abi?
Bir tane geliyor.
Hadi bakalım. Tek olsun bizim olsun.
Ama boyları hep güzel boylar. Kayı boyları.
O güzel. Kaan abi de aldı. Genelde de düşerken basıyor abi. Fark ettin mi?
Evet. Yukarı çekiyorsun, o tüyler aşağı inme esnasında basıyor.
Evet.
Dalış yapan yavru balık gibi oluyor tüyler işte.
Aynen. Saat bu arada abi 9:40.
Kaç kaç?
9:40.
9.40 mı?
Hı.
Aa, erkenmiş daha ya.
Erken değil mi? Hop geliyor geliyor. Hadi oğlum.
Erkenmiş.
Erken erken.
Tamam.
Tek ve iri.
Evet.
Aa, çok güzel. Kendi düştü.
O zaman bir akış daha yaparız.
Lan dur oğlum lan. Akış yaparız abi.
Balık irileşti.
Aynen. Şu boya bakın ya. Su azaldı abi vardı ama.
Şeyiz ya, biz teknenin bu tarafındayız ya. Öyle olunca yani tekne orada ne kadar batık olursa o kadar şey olur.
Anladım. Evet. O zaman şöyle geçeyim buraya biraz su doldurayım.
<laughs> Bak.
Ki hayvanlar nefes alsınlar.
Yani bir yandan muhabbet ediyoruz, bir yandan güzel latif, güzel çekimler yapıyor.
Evet, bir tane daha aldım.
Bak çift istavrit çıkartıyor şimdi. Evet. Güzel çekimler yapıyoruz güzel. Böyle muhabbet ediyoruz. Tekne boş olması da güzel oluyor. Gürültü patırtı yok. Güzel, keyifli bir yer. Sen ne yapıyorsun? Temizlik yapıyorsun. Hadi bakalım. Temizlik.
İri bir boy geliyor abi yanılmıyorsam.
Oh, doldur balık.
Of! <laughs> En büyüğü.
Bana bak.
<laughs> Abi bu ne ya?
Çok güzel ya.
Ya bu ne? Arkadaş bu istavrit mi ya?
Porsiyon. Porsiyon.
Kaçırmayalım da bunu.
Güzel bir azman istavrit.
Çok iyi ya.
Ama çok çok daha irilerini aldık geçen hafta.
He? Daha irisi var bunda.
Çok güzel. Bayağı palamut tadında yarım kilo gelecek kadar var.
Şöyle göstermek istiyorum size.
Çok.
Bakın boya bak. Yok yine mi? Yok.
Onun üçlü beşlisini düşünsene bastığını. Öttürüyor takımı.
Ay, <laughs> düşünemiyorum.
Şahane oluyor. Şahane oluyor abi ya.
Hay makineyi çeviremez.
Tabii.
Elle gene aynı bir şekilde alırsın da.
Aynen. Aynen. Trança çekiyor gibi kamışla yükseltip sarıyorsun.
Evet. Ama ben kamışla da denedim abi de yani kamış işi zahmetli ya. Bilmiyorum sen nasıl düşünüyorsun ama.
Evet. Evet. Ben bunu biraz fitness gibi düşünüyorum. Kiloyu yakmak için.
<laughs>
Ağırlık çalışır gibi.
Yani o mantıkla doğru.
Evet.
Çünkü ben ilk istavrit avına da kamışla gittim.
Evet.
Ve makinenin kolunu çeviriyordum o zaman bilmiyordum.
Evet.
Yani çeviriyorsun, teli açıyorsun, mesine veriyorsun falan böyle.
Oo, çok.
Hem makinenin takımın ömrünü azaltıyor.
Tabii.
Dur abi. Oo. Kaan abi geldi yine. Hadi bakalım.
Doldu mu?
Yok tek iri bence.
Doldu. Tek ama çok iyi.
Tek iri. Ayna verdi. Kaç metreden ayna verdi hayvan.
Değil mi lan? Oh, güzel.
Direkt kovaya. Sar kovaya.
Güzel. 3 tanesi kilo gelir onun.
Kesinlikle. Tartarız ya.
Evet, 2. 3 tanesi kilo gelir. 300 gram var da bu.
Evet, yine iri bir boyumuz.
Ben çekmişken topluyorum, geçiyorum karşıya.
Tamam abi.
Hadi burayı aldık. Güzel balıklar aldık.
Şimdi dönüş yoluna geçtik. Bakacağımız bir mera daha var. Karşı tarafta. Orayı da bir deneyeceğiz. Sonra avı bitireceğiz. Bakalım orada durum ne? Evet, Mavişehir açıklarına geldik. Karşımız Mavişehir Balıkçı Barınağı. Bostanlı. Biz az önce Üçkuyular'daydık. Pardon. Üçkuyular olmuyor orası. Ne abi? Özdilek'in orası mı?
İnciraltı mıydı?
Yani Üçkuyular.
Evet, İnciraltı.
Gerçi yakın orası. Feribot iskelesine de yakın. Hadi bakalım bir de burayı deneyelim. Hoppa geldi. Hadi bakalım buranın ilk balığını aldık.
Hadi bakalım.
Güzel abi, iri bu da.
İri değil mi? Burası iri balık yapıyor.
Bir şey değil mi?
Yani geçen hafta burada çok ciddi balıklar aldık.
Bana doğru yüzüyor herhalde.
Güzel, rekor istavritler aldık.
Bayağı bir gezdiriyor. O hayır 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 hayır.
Çift.
Ay, ikiliymiş.
Güzel.
Ya dedim, üsttekini gördüm. Bu basış bu balığa ait olamaz dedim.
Bu kadar olmaz.
Sonra evet sevgili dostlar, avımızın sonuna geldik. Güzel bir av yaptık. Saat şu an 10'u çeyrek geçiyor. Avı sonlandırdık. Ben teşekkür ediyorum Kaan abiye. Yeni teknesinde ilk avımızı yaptık.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir avdı. Sabah aslında Li'deki çuprayı denedik ama pek verimli geçmedi. Sonra istavrite çıktık ve balıklarımız şöyle. Yani istavritlerin boyları gerçekten bizi mutlu etti. Evet, güzel bir avdı. Bu arada Kaan abinin de yeni teknesi. Abi tekrardan hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Şöyle kısaca tekneyi gezdireyim diyeceğim. Hakikaten gezdirilecek tekne çok büyük çünkü. Nedir abi bu tekne?
Evet, teknemiz Seahorse 600. Koca Usta İslam yapıyor teknemizi. Remzi Bingöl'le beraber projelendirdiler, çizdiler. Şurası şöyle olsun, burası böyle olsun, kocaman livarlar olsun, kalabalık olsun, yayla gibi olsun.
Evet, şöyle gösterelim.
Levrekçiler gelsin dedik.
İki tane livar var burada.
Öyle.
Burada da bir tane var. Orta alan çok geniş olmuş abi. O dikkatimi çekti.
Özellikle spin avlarında çok rahat avlanma yapacağız.
Evet.
Çok dengeli, denizci bir teknemiz.
Şurada yani nereden baksam belki 8-10 kişi otursa hani çapa atıp av yapabilirsin.
Evet, evet.
O derece geniş bir tekne olmuş.
Aynen öyle.
Konsolu. Burada da bir oturma yeri var. Tuna'yı keşke getirseydim.
Evet.
Tuna burada otururdu. <laughs> Güzel de bir motor takmışsın abi. Allah kaza bela vermesin, içine sindirsin.
Teşekkürler. Evet, güzel. Bu sene güzel dostları ağırlayacağız. Özellikle levrek avlarını heyecanla bekliyorum. Geçen sene teknemiz ufaktı.
İnşallah.
Herkesi ağırlayamadık. Yani çok sınırlıydı. Bu sene talep de fazla.
Talep de çok fazla oldu. Geçen sene çok güzel avlara imza attı Kaan abi levrek sezonunda.
Bu sene seneye de artık bir hücum bot alacağız. Feribot öyle bir şey. Beraber çıkarız artık.
<laughs> İnşallah abi, evet. Evet, bizden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Birazdan sizi drone görüntüleriyle baş başa bırakalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese rast gelsin.
Eyvallah.